Merhaba arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Siz bunu bir gün sonra izleyeceksiniz ama ben birinci videonun devamında şu anda bunu çekiyorum. Birinci videoyu da renderlarken vesaire biraz bota koymuştum içeri. Bottayken char 17 level olmuş. O yüzden geldik şehre. Star, Sos, 3 degree Dark Stuff'ımızı aldık. Sun almak istiyordum aslında ama maalesef paramız yetmiyor arkadaşlar. Yani neredeydi? Şu arkadaki. Çok token istiyor. O yüzden para yetmiyor. Ne kadar istiyormuş? 135 istiyormuş. Bende 105 var şu anda. O yüzden şimdilik bunu alamıyoruz. Belki 24 level'da bunu alırız. 25'ten sonra da zaten elimizde Dark Stuff'ımız hazır. Şimdi öncelikle Jangan'a gideceğim. Jangan'da bazı görevler var. Onları vereceğim. Ayrıca sesi açtım arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Önceki bölümlerde, bölümden daha doğrusu tek bölüm çektim. Sesi açmadığımı fark ettim. Oyunun sesini. O yüzden çok sessiz kaldığını fark ettim. Sesi açtım. Eğer alakalı tabii herhangi bir şikayetiniz vesaireniz varsa iletebilirsiniz. Ona göre düzeltirim. Çünkü konuda acemiyim aslında. Çok bir fikrim yok yani. Keyfine yapıyorum. Herhangi bir profesyonelliğim olmadığı için de hatalar olabilir. Eğer bu konuda bir bilginiz varsa veya işte şöyle yaparsan daha iyi olur, böyle yaparsan daha iyi olur tarzı bana bir tavsiyeniz varsa bunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Video kalitesinin de biraz düşük olduğunu fark ettim. Bununla alakalı biraz ayarlamalar yaptım ama ne kadar oldu bilmiyorum. Biraz bitrate arttırdım. 1080p çekiyorum zaten ama hiç 1080p gibi değil. Deneme yanılma yoluyla iyileştirmeye çalışacağım aslında. Şimdi bakalım şu görevi de vereyim ben. Ondan sonra iki tane Tiger görevi almıştık. O görevleri yapmaya gidelim. Ha bir de bu varmış. Bu neredeymiş? Exorcist, tamam. Ya bu çok uzak ama ya. Onu yapmaya gidene kadar ben zaten kasarım o XP. Şu Hunter nerede? Ha, buradaymış. Şunu verelim. Aldık. Şimdi bunlar bize tabii token da veriyor. Tokenları birleştirelim. Şöyle 113 tane tokenımız olmuş. İki tane daha götürme görevi var. Bu ne? Bu galiba önceki görevden fazla kaldı ya. Bunu satacağım şöyle. Repair yapalım. Daha sonra gidelim. Slotumuza en son galiba Yeoha'larda bırakmıştım botta. Yeoha slotuna gidelim. Oradan da Tiger slotuna geçelim. Neredeymiş? O ters gösterdi ama şurada da vardı ya Tiger. Şuralarda bir yerde Tiger vardı sanki.
Ben bulayım arkadaşlar bir slot, sonra tekrar videoya gireyim. Evet arkadaşlar, oyun biraz dolu. O yüzden slot aramak biraz vakit alıyor ama bir tane slot buldum şimdi. Bu da Tiger görevini yapacağım. Elle yapacağım direkt. Yağmur başladı. Şu efekt seslerini kısıp Zerk açmak istiyorum. Çünkü Zerk inanılmaz bir ses çıkarıyor. Ha, bu arada neden 1080p'nin kalitesiz olduğunu da buradan anlamış oldum bu arada. 2560'a 1440 ayarlamışım ben ama 1080p'de çekiyorum. Bundan sonraki videolarda onu değiştirdikten sonra daha kaliteli olur video. Şimdi şunu kapattım. Müzik falan olsun, onun dışında bir şey olmasın. Çünkü Zerk'i basınca inanılmaz ses çıkıyor arkadaşlar. Özellikle Warlock'ta Zerk ve ses çok rahatsız edici. İstiyorsanız bir göstereyim. Şöyle. Şöyle tak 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 bir sürü ses çıkıyor arkadan. Rahatsız edici o yüzden. Yani bunu kısınca da tamamen gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen gitti. O yüzden Zerk bitene kadar gitmemiş. Zerk bitene kadar şunu bir kapatalım. Çok rahatsız ediyor. Şöyle dotları koyarak kasalım. Şimdi 20 level olunca yine tekrar rahatlayacağız. Çünkü bir tane daha dot açılıyor. O zaman çok daha hızlı kasmaya başlayacağız. Artık 40'ta da bir son dot açılıyor olması lazım. Böylece 4 tane dotumuz açılmış olacak. Warlock char'ını bilmeyenler için arkadaşlar, genelde insanlar şunu kullanıyorlar. Yani bunu kullanarak kasıyorlar. Ancak bununla kasmamanız gerekiyor. Çünkü bu böyle 2 saat vuruyor ve yavaş. Warlock kasmak için arkadaşlar bu dotlar kullanılıyor. Bu dotlar bir mob'a 2 tane dot bırakabiliyorsunuz. Şöyle 1, 2 tane koyduk. Bu bunun üzerine duruyor ve sürekli hasar veriyor arkadaşlar. Bir tane bırakıyorsunuz ve gidiyorsunuz bakın. Yavaş yavaş canı azalıyor. Siz arkanızı dönüyorsunuz, gidiyorsunuz, o ölüyor. Aslında Warlock'un solo kasmasının hızı da buradan geliyor biraz. Şimdi bakalım. Şöyle koyduk dotumuzu. Şunları da şöyle yana yapıştıralım, koyalım, mıhlayalım artık neyse. Tiger kesmişiz. Bizim Young Tiger kesmemiz lazım. Young Tiger. Tiger arasam Tiger olmaz. Ama şimdi Young Tiger lazım. Şöyle keselim. Skill'leri zaten fulllemiş olmamız lazım. Ha, şunları arttıralım. Atak. Stun açıldı. Stun'ımızı da şöyle yerine koyalım. Şunlar da geldi. Güzel.
Ben bu görevi yaparken arkadaşlar durdurmayacağım. İsteyen arkadaşlar izleyebilir. Elle kasıyorum zaten. Keyfine. O yüzden istemeyenler videoyu ileri sarabilirler. Şu anda sadece elle kasıyorum. Bu sırada tabii aklıma gelen bir şey olursa da sizle paylaşırım. Sohbet muhabbet olsun anlamında. Birisi yatmış herhalde, botuna yanlış ayarlamış. Ben Young Tiger lazım. Young Tiger. Çok yavaş koşuyorum ya bir de. Şunu da şuraya koyalım. Devir basalım. Tiger var. Çok güzel. Ve yağmur bitti. Yağmur sesi umarım rahatsız etmemiştir. Çünkü bana bir rahatlama geldi. Yağmur sesi bitince böyle bir sakinledim. Sessizleşti yani. Huzur geldi oyuna. Burada da var Young Tiger. Da var. Kaç tane kaldı Young Tiger? Çok kalmadı ya. 10 tane kestik mi görev bitiyor. Burada niye ilerlemiyor? Bakalım. Şurada da varmış. Şimdi bu videonun kalitesi biraz düşük olacak arkadaşlar. Onu çözmüş olduk. Video kalitesinin neden düşük olduğunu. Bundan sonra artık onu düzeltiriz. Ben de ilk defa yaptığım için bu işleri aslında hiçbir fikrim yok. Herhangi bir şeyim de yok yani, böyle profesyonel bir gayem de yok. Keyfine yapıyorum aslına bakarsanız. O yüzden bir tane arkadaşımız yorum yapmış. Hiç beklemiyordum. Yükledikten sonra böyle bir 15 dakika sonra bir arkadaş kalp attı. Abi bu kadar hızlı bir yorum geleceğini hiç beklemiyordum. Çünkü ben işte yorum, beğeni vesaire istememiştim önceki yorumda. Ne işe yaradığını da bilmiyorum açıkçası. Yorumlar, beğeniler, işte abonelikler. Galiba abonelikler para kazanmayı açmak için isteniyor ama emin de değilim tabii. <clears throat> Mutlu oldum açıkçası. 15 dakika sonra birisi gelip kalp attı. Video izlendi. Beklemiyordum. O yüzden teşekkür ederim. Videoyu isterseniz beğenebilirsiniz, isterseniz beğenmeyebilirsiniz. Bir beğenmediğiniz bir kısım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dikkate almaya çalışırım. Ben de dediğim gibi bu işi keyif için yapıyorum. Bakalım.
Devam ettirebilecek miyiz? Çünkü biraz zahmetli bir süreç. Videoları kayda almak, ayar yapmak. Ama belki de buna alıştıktan sonra artık bu kadar zahmetli gelmemeye başlar. Çünkü artık elimiz alışır. Şimdi şöyle giderken yolda biraz da yaratık kesmeye çalışıyorum. Dot bırakıp zaten koşuyoruz sürekli. O yüzden şöyle bir yandan da kasılalım. Çünkü çok geriyiz aslına bakarsanız. Petman toplayacak mı? Topladı, çok iyi. Aslında bir noktada relog atıp şey yapmam lazım ama oyuna girememekten korkuyorum. Çok fazla insan var çünkü. Gerçi gireriz, çok bir şey olacağını sanmıyorum. Yani insanlar işte çok fazla VIP de gördüm ama bu VIP'ler benim gibi keyfi oynayan insanlar olduğunu düşünüyorum. Giremezsek VIP yapacağız, sorun değil. Ve yürüye yürüye ilerleyelim yavaş yavaş. Dot koya koya böyle. Sonra da görevimizi verelim. Zerk de çok az geliyor. Ben buna hiç alışık değilim arkadaşlar. Normalde main char'ımda şu skill falan açık. İnanılmaz zerk geliyor. Yani her öldürdüğüm mob'tan bir tane zerk tüpü doluyor ve sürekli zerkle oynuyorum. O yüzden ona da biraz alışık değilim. <laughs> Zerk gelmemesine alışmam lazım o yüzden. Yani normalde Warlock'un olayı inanılmaz, sürekli zerkle oynuyorsunuz. Çok keyifli o yüzden. Şu anda bayağı level atladık. Buraya gitti. Peki gidelim. Ne kadar XP veriyor ya? 10 XP veriyor. Çok da bir şey vermiyor aslına bakarsanız. Yani aşırı aşırı değmiyor. Dediğim gibi ya bu level'lar çok mantıklı değil galiba ya. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan Return Scroll'a basacağım ve DV'ye gideceğim. DV'de hep bot. Aa, orada şey vardı. Dur. Yerde almamışlar. Neredeydi? Şurada bir yerde vardı. Yanlış mı gördüm abi? Job item'ı vardı. Yanlış gördük herhalde ya. Yerde job item'ı var gördüm arkadaşlar da onu alacaktım. Yanlış gördük. Sıkıntı değil. Hemen dönelim. DV'ye geçelim. Benim itemlarım nerede? Ha, şurada arkada kalmışlar. Bunları da giyelim. Zaten çok şeyimiz yok. Bir tane küpe var. Tamam. Şimdi gidelim. Samar, sonra DV. Int verelim.
Bizi vermeyi unutmayalım. Ben DV'ye gidiyorum arkadaşlar. Sonra kayda gireyim tekrar. Evet, DV'ye geldim. Şimdi 21 moblarda kasmaya başlayacağım. Burada 2 dotla öldürürüm diye tahmin ediyorum ama emin de değilim. Bakalım göreceğiz. Burada aslında bir dot kaç tane vuruyor onu da test edebiliriz. Şöyle bir tane bulacağım. Bakalım bir tane dot kaç tane vuracak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane vurdu. Benim diğer serverdaki yüksek level olan char 12 tane vuruyor. Demek ki level arttıkça bu artıyor. Şurada yazıyor mu? Da yazmıyor. 24.89. Buralarda arkadaşlar biraz bota koyacağız aslında. Yani yapacak bir şey yok çok. Bota koyacağım burada. Biraz kassın. Görevler çünkü çok bir şey vermiyor. Böyle iki dotla kassın yavaş yavaş. İki dotla bile zor kesiyor ya. Sun olmadığı için elinde. Silkroad ile Sun yavaş kesiyor. Bir zerk gelirse eğer şöyle bir zerkleyip bir seri seri kesmeye çalışacağım. Size bir görsel şölen. Tabii çok görsel şölen olmayacak. İki tane dotumuz olduğu için çok hızlı olmuyor ama kadarıyla asıl 20 level'dan sonra galiba. 20 miydi ya? Burada söyleyip duruyorum ama 20 level var. Bir de 40 level var. Aynen öyle. 40 level'a geldik mi aslında bütün her şey açılmış olacak. Ben niye tek dot koyuyorum? Kapattık. Canı kalıyor bak. Yani şu kadar canı kalıyor. Bu sun silah farkı işte. Yani sun silah premium ve blue farkı. Ona yapacak bir şey yok artık. Bir yandan da job kasmaya da istiyorum. Yani bir an önce job setimi giyip job kasmak da istiyorum. 20 level'da sanırım giyilmeye başlanıyor. Ya ben bayağıdır böyle düşük level char kasmadığım için çok hakim değilim bazı şeylere de arkadaşlar. Yanlış bilgi veriyorsam da yorumlarda beni düzeltin. 20 level'dan sonra sanırım job giyip kasabiliyorum ama emin de değilim tabii bu konuda. Deneyeceğiz, göreceğiz. 20 level olunca job'umuzu giyeceğiz. Job'la kasmaya başlayacağız. Ne kadar veriyor bir tanesi? 40-33, 40-30, 0.60 veriyor. Çok da vermiyormuş.
Görev yapmak belki de mantıklı gerçekten. Chucky görevi falan vardır herhalde şu an. Sana Uruç falan kesti. Şu anda 40 level olanlar olabilir. 34 Ong Parti demiş mesela. Millet kasıyor abi. Partiyle hızlı hızlı. Biz daha şu an yavaşız. Çarımız boş olduğu için çok fark ettiriyor. Arkadaş level atladı burada. Canavar çar yapmış kendine. Çok güzel. Güle güle oynasın. Keyif alsın inşallah. Silk item. Abi ne ara VIP VIP yaptınız çarınızı? At kesiliyor mu? At öldü mü? Ata KS geldi. Göremedik. Neredeyiz biz ya? Şöyle biraz şurada görev olması lazım ama emin de değilim tabii. Şöyle dot koya koya gidelim. Çok yavaş kasıyoruz ya biraz. X'ler bayağı azaldı. Görev yapmaya başlamamız gerekiyor sanırım. Görev yaparak ilerleyelim. Reklamlar. Da işte silk satanlar. Ve küfürler başlamış abi. Neyse biz solo oynamaya devam. Şuradan kapatalım chatimizi. Dikkatimizi dağıtmadan devam edelim oynamaya. Göreve gideceğiz. Zerk vermiyor ya. Hiç zerk vermiyor. Çok şaşırtıyor beni. Yani baksanıza 2 saattir bir tüp lazım yani. Onu verse harika olacak. Vermiyor ama. Neyse devam edelim. Şu görevi alalım arkadaşlar. Ben göreve gideyim. Ondan sonra tekrar kayda gireyim. Evet, görev yerine geldik. Görevlerimizi alalım. Chucky kesme görevlerimizi. Sonra bakalım bize bunlar ne kadar exp verecek. Onu görelim, öğrenelim. Artık tek dotla ölmediği için artık 2 dot koymaya başlıyoruz. Biraz görevi yapacağız arkadaşlar burada. Şu görev bitene kadar. Daha ben burada bunu bota koyayım ya. Biraz botla takılsın bu. Bu sırada ben silk vesaire çekmeyi düşünüyorum. Bunlara bir bakayım. Sitelerine bakacağım. Nereden alabiliriz, ne yapabiliriz?
Çünkü her yerde her zaman stok olmuyor. Ve koysak herhalde ikisi de var. Burada hem Chucky var hem Chucky Worker var. Ben burada bota koyayım arkadaşlar. Bu görevi yapsın. Sonra tekrar kayda girerim ben. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Görevi sonlarına yaklaştık. Biraz elle yaptım aslında görevi. Çünkü çok fazla insan var. Yapamıyor bot görevi. Yani sonlara doğru kendim yaptım biraz. Bir de yattı birkaç kere. Giant'a denk gelince char yatıyor yani, ne yapalım. Şu an biraz setimiz dandik olduğu için yapacak çok bir şey yok. Görevimizi bitirdik. İki görevimizi de bitirdik. Exp artık yavaşlanmaya başladı. Baştaki gibi hızlı hızlı gelmiyor. Bir de elimizdeki silah sos olduğu için bir tık yavaş kasıyoruz. Son silah çektiğimiz zaman daha rahatlayacağız. Şimdi 143 token olmuş. 24 olana kadar belki 24 sunu alacak token biriktiririz. Hatırladığım kadarıyla, yani sıfırdan kastığım zamanlarda hatırladığım kadarıyla 24 civarında sun alabilecek kadar token oluyordu. Emin de değilim. 24 civarı sun alabiliyordum. 32-42 civarlarında da full art full sun set yapabiliyordum çara. Şimdi görevin bir tanesini verelim bakalım ne kadar XP verecek. 25-59'dan %51 güzel. Artık görev yapmak mantıklı olmaya başladı abi. 51-52 level atladık. Harika. Achievement aldık bir sürü. Bunlar ne? Yeni mi bunlar? Ki yeni görevler çıktı. Süper. Bundan sonra görevle takılıyoruz. Hemen görevlerimizi alıyoruz. Aslında şöyle yapalım arkadaşlar. Hazır 20 level olduk. Ben burada videoyu bitireyim. Daha sonra tekrar girdiğimde yeni videoda job giyip job'la kasalım. 20 level olduğum için şimdi gidip bir job seçeyim ben kendime. Daha sonra job'la kasalım. Bu video bu kadar olsun. Çok uzatmak da istemiyorum. İlk video aşırı uzun olmuş. 40 dakika. Hiç fark etmedim ya oynarken süreyi görmedim. O yüzden şimdilik teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.